Spor Gündemi özel yayınımıza tekrar hoş geldiniz. Son bölümde karşınızdayız. Konyaspor Kayacık tesislerinden seslendik bu akşam sizlere. Konyaspor Teknik Direktörü Bülent Korkmaz daha belki de bir haftasını bile doldurmadı ama canlı yayında Konyaspor'un son durumunu değerlendirmeye çalıştık birlikte ve gelecek adına yapılması gereken şeyleri konuşmaya gayret ettik. Camia olarak hepimize düşen görevler var ve bu görevleri yerine getirebilme adına kalan süreçte bakınız Erdal Bey yazmış İstanbul'dan bu mesajı bize göndermiş. Hoş geldiniz diyorum hocama. Takımımıza çok güzel bir enerji vereceğine inanıyorum. Kayseri'den mutlak puan alacağız. Kasımpaşa maçında o 42 bin kişilik stadyumu da hep birlikte dolduracağız demiş.
İnşallah, inşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Şimdiki hedefimiz bu. İnşallah Kayseri'den güzel bir oyun, iyi bir netice ve ardından iç sahada oynayacağımız Kasımpaşa maçına bütün Konya olarak birlikte 3 puan almak için sahaya çıkacağız.
İnşallah, İnşallah.
Gol atma sorunumuz vardı iç sahada. Bunu bu hafta yıktık. Belki skoru tutabilsek bugün daha iyi bir noktada olabilecektik ama yavaş yavaş sorunların üstesinden geleceğiz sevgili Mustafa. İleriye doğru adım adım taşıyacağız. İşte bu hafta bunu hallettik. Gelecek hafta inşallah iç saha deplasman galibiyeti, iç saha galibiyeti derken kalan 12 haftayı camia olarak iyi geçirebilme adına mücadelemizi yapacağız.
Valla başarmak için inanmamız lazım. İnanmak için de coşkulu ve heyecanlı olmamız lazım. Herkesin. Yani başka yolu yok.
Başka yolu yok zaten. Hocamın futbolculuk dönemi, teknik direktörlük dönemi gibi, futbolculuk dönemi gibi teknik direktörlüğü de olur. Agresif yapısını inşallah futbolcularımıza kanalize eder diyorlar taraftarlarımız.
Yani aslında yani futbolda yaşadığım başarıları teknik direktörlükte yaşamak istiyorum.
Evet.
Bana hep soruyorlardı yani teknik direktörlükte başarı ne? Teknik direktör başarı kupa almak. Yani bir yerde bir şeyde şampiyon olmak, evet.
Kupa sahibi olmak değil mi?
Bence o. İnşallah bütün çabamız, enerjimiz bu yönde, bu hedefte.
Konyaspor aslında müsait. Yani bu tür başarılar için camia olarak da
Çok. Yani onu fark edebiliyorsunuz. Onu hissedebiliyorsunuz her yönüyle. Şehir olarak, taraftar olarak zamana ihtiyaç var.
inşallah bunu birlikte yaşamak nasip olur hocam.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Kayseri maçını birkaç cümleyle isterseniz tamamlayarak sona doğru gelelim.
Yani hazırlıklarımız bugün itibaren başladı.
Özellikle küçük sakatlıklar olan oyuncularımız yarından itibaren takımla başlayacak. Bu yönde her yönüyle hem saha içi hem saha dışı yönüyle her şekilde hazırlanıyoruz. İnşallah orada sizin dediğiniz gibi iyi oyun ve iyi sonuçla döneriz.
İnşallah temennimiz o hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hep biz misafir ederdik. Bu kez size misafir olduk tesislerde. Güzel bir yayın oldu. Ümit ediyorum. Camia adına güzel mesajlar da vermişizdir. Ümit ediyorum yine. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Mustafa, tabii bu benim mesleki açıdan da çok önemli bir noktada olduğum program oldu. Bundan sonra spor gündemini sana devredeceğim. Ara sıra da konuk oluruz inşallah.
İnşallah.
Programında yine birlikte oluruz. Çok uzun zamandır spor gündemini birlikte yapmıştık hocam. Ve bu sürecin ben kendi adıma sonuna geldim belki program yapımcılığı anlamında.
Maşallah.
Farklı bir sektörde, farklı bir iş kolunda devam edeceğiz belki bundan sonraki ama taraftarlığım hiçbir zaman bitmeyecek ve bu programın bir parçası olmaya da devam edeceğim önümüzdeki süreçte.
Hayırlısı olur inşallah senin için.
Ben tüm ekip arkadaşlarına, KONTV'de çalışan tüm mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir televizyonculuk hayatı, mesleki açıdan iyi bir birliktelik geçirdik. Tabii bu bitmeyecek. Yani bu son program belki benim birlikte yaptığımız son program olacak ama sen davet edersen yine ara sıra konuk olmaya devam edeceğiz tabii, işin esprisi de burada.
Estağfurullah. Gönüller bir öncelikle tabii ki yeni bir süreç, yeni bir adım, yeni bir göreve başlayacak. Biz teşekkür ediyoruz kendisine tüm ekip arkadaşlarımız adına. Bir aile gibiydik bizler de. Nasıl ki siz ekibinizle hocam çalışıyorsunuz. Kolay değil bir ömür yani. Zaten insan kaç sene yaşar ki?
Doğru.
Geçmişin yarısından fazlasını 20 seneden fazla bir süredir beraberdik.
Evet, evet.
O yüzden Allah yolunu bahtını açık etsin.
Amin, amin.
Allah sağlık sıhhat versin.
Allah razı olsun diyelim kendisine. Tabii sonuçta Rabbim sağlık verdiği süre içerisinde daha büyük ayrılıklar vermesin Allah.
Amin.
Amin.
Yoksa gönüller bir oldukça yine beraber oluruz, yine mutlulukları.
Evet, amin.
Mesela ben Konyaspor'un hep kalıcı olmasını önemsemişimdir. Hep hedefim kalıcı olsun. Ligde kalıcı olsun. Sonra diğer başarılar kendiliğinden gelir zaten. Yoksa ben programın başından beri bu şamdanların hepsini kupaya benzetiyorum. Yani hepsi birer kupa benim gözümde. Ortadaki şampiyonluk kupası hocam. Yani böyle hayal ediyorum yani. Ona kalırsa bakış açısı önemli.
Hayal etmeniz için inanmanız lazım.
Evet. Bu güzel ortamı hazırlayan tüm kulüp personeline, Bahri Bıçakçı Beyefendi'ye, müdüründen tutun Hüseyin Ekinci Bey.
Evet.
Tabii ki burada Mehmet hocamız, Mehmet Yıldırım hocamız bizlerle beraberdi.
Mehmet Yıldırım hocamız.
Yine beraber çalışacaksınız. Beraber güçlü bir şekilde ayağa kalkacağız Mehmet Hoca ile beraber.
İnşallah.
İsimsiz kahramanlar ben tabii unutmuş Fatih Bey olsun, burada ne bileyim Hüseyin Saraç Bey'den tutun unutmayalım.
Hüseyin Bey var mı?
Çünkü isim kalırsa gönül koyarlar. Yüzlerce, onlarca pardon personel çalışıyor burada. Başka kim var diye Hüseyin Bey.
Tabii kendi ekibimize de teşekkür ederim. Kayseri tabii işin
Mustafa'nın klasik listesi tabii misafir olunca sizden de liste almamız lazımdı.
almamız lazımdı benim çünkü emek verenleri ben taltif etmeyi severim. Çok da mesaj var. Sadece birkaç tane okuyacağım. Mehmet Koç bizlerle beraber, o da spor servisinde sağ olsun. Yıllardır emektarımız bizim. Recep Kara, Mesut Uysal yönetmenimiz ana kumandada. Yunus Köroğlu, Ali İbrahim Bora, Yusuf Turgut bizlerle beraberdi bugün. Başka var mı arkadaşlar burada? Tüm arkadaşlarımıza teşekkür edelim. Mustafa Uysal Bey'e, Ali Rıza
Evet, Ali Rıza Bey tesisin olmazsa olmazı değil mi?
Barış Bey, evet. Gümüş değil mi? Evet, Ali Rıza Gümüş Bey. Ben de şuraya not aldım. Efendim? Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Kayseri tabii deplasmanda kazanarak onlar da kendi açısından bir özgüven yakaladılar. Onlar da bu girdaptan çıkmaya çalışacaklar. Sonuçta kolay maç yok. Gideceğiz. Aslanlar gibi mücadele edeceğiz. En iyi sonucu almaya çalışacağız.
Aynen.
Olacak ya da olmayacak. Olması için hocamız, oyuncularımız gayret edecekler. Biz buna inanıyoruz. Olmazsa ne olacak? Lig bitecek mi? Bitmeyecek. 11 haftada yine ortada olan 33 puana Konyaspor talip olacak. Gelecek belki Kasımpaşa maçıyla yeni bir başlangıç yapacak. Arkası gelecek, bilemeyiz. O yüzden umutsuzluk yok. Son düdüğe, son puana kadar Konyaspor tüm puanlara nedir? Taliptir.
Taliptir.
Taliptir, sonuna kadar adayıdır.
Ve en büyük adayıdır.
Çünkü Konya büyüktür. Ayağa kalktı mı da güçlü kalkar. Birkaç mesaj okuyalım. Hocam sizi de bekletmeyelim, sağ olsunlar. Manavgat'tan, Antalya'dan hocam sizlere selamlar var Recep hocamızdan.
Aleykümselam.
Oğluyla beraber başarılar ve sizlere güveniyorlarmış.
Teşekkür ederim.
Mehmet Altınışık, İsmail Altınışık Bey'in de oğlu iyi Konyasporlu, onlar da ailecek. Naif karakterli bir insan hocamız, eminim enerji ve hırsını takıma yansıtacak demiş. Evet, her gecenin bir sabahı var. Yiğit düştüğü yerden kalkacak diyor taraftarımız. Alaaddin Temiz Bey, Ayhan Türen Bey, hakkınızı helal edin, programda süremiz doldu. Ama şöyle Instagram'dan birkaç tane okuyayım. Çünkü yüzlerce 780 mesaj bakınız şu an. BK Ercan, Selvi İsa, hepsi hocam size güveniyorlar. Bekir Atmaca, her zaman takımımızın yanındayız.
Teşekkür ederim.
İyi bir sinerji oluştu hocam.
Bugün program çok iyi oldu, hocamıza güveniyoruz diye eklemişler. Evet, emeğinize sağlık. Bülent hocamıza selamlarımızı lütfen iletin demişler. Evet, Furkan kardeşimiz. Özgür Özdamar bitmez. Ahmet Cihan Parlak Hatay Antakya'dan, Avrupa'dan yazanlar var. O ses çiğ köfte. Hocam tesislere şu anda çiğ köfte gönderiyorlarmış sizlere Mustafa Uysal Bey. Konya'da da bazen böyle gecelerde yemek olur.
Bu saatte Evet. Bu saatte yollamasınlar, ben
Yat, devamını ben getirmeyeyim. Yat bilmem ne yemeği derler hocam.
bu saatte yemek yemem ben.
5'ten sonra yok.
5'ten sonra.
Peki.
Bravo.
Konyasporlu Osman, Hadim'den Murat kardeşimiz 230 kilometre hocamıza göre.
Spor yapıyorsunuz o zaman.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin lütfen. Yüzlerce mesaj var. Okumamız imkansız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Birlik beraberlik içerisinde atlatacağız inşallah. Haklarını helal etsinler. Selahattin'e başarılar diliyoruz. Yıllarca beraber olduk. Tabii ki evet. Recep Kara'yı unutmayalım. Yine beraber olacağız. Artık bundan sonrası için memur olarak öyle söyleyelim.
İlla ki.
Yeni bir hayata başlayacak.
İnşallah, inşallah.
Peki. Sana bırakayım sözü kapatabilme. Hocam çok
Artık program senin.
Ben teşekkür ederim sana.
teşekkür ediyoruz. Son söz senin.
Peki son kez kapanışı ben yapayım o halde. Evet, Konyaspor'un başarısı için ne yapılması gerektiğini konuşmaya çalıştık. Herhalde çok fazla artık ayrıntıya girmeye gerek yok. Kalan süreçte takımı istediği noktada görebilmemiz adına herkes üzerine düşeni sorgusuzca yapmak zorunda. Hesaplarımızı, bazı eleştirilerimiz var evet ama bir müddet ertelememiz herhalde Konyaspor'un geleceği açısından önem taşımakta. Önümüzdeki birkaç haftayı bakalım hoca ve ekibi takım üzerindeki kurgularını yapmaya gayret edecekler. Birkaç haftayı onları izleyerek ve destek olarak geçirelim. Sonra işlerin daha da düzeleceğini ve güzelleşeceğine inancımız sonsuz. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Hoşça kalın.